Sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sırada arkadaşlarımızın hazırladığı görüntüler var. Hep birlikte izliyoruz.
Günaydın sekizde Sağlık izleyicileri. Ben güzellik uzmanınız Beyhan Ateşoğlu. Evet, artık yaz aylarındayız ve kavurucu sıcaklar gelmek üzere. Hatta hava inanılmaz şu anda sıcak sıcak bir güne uyandınız. Evet, ilk önce uyandığımızda neler yapıyoruz? Baştan bir anlatalım hanımlar beyler sizlere. Evet, uyandık. Cildimizi bol suyla yıkadık. Yıkadıktan sonra cildimize toniğimizi sürüyoruz. Arkasından nemlendiricimizi sürüyoruz ve evimizden çıkmadan beş on dakika öncesinde güneş kremimizi sürüyoruz ve çalışma hayatına ya da sokağa o şekilde çıkıyoruz. Eğer ki dışarıda işiniz gücünüz var ise günde üç defa minimum güneş kreminizi tazelemeniz gerekiyor. Ya da benim gibi bu şekilde spot altında çalışıyorsanız makyajınızın öncesinde muhakkak güneş kreminizi tazelemeniz gerekiyor. Evet, lekenin oluşmaması için güneş kremini önerdik. Pekala, leke bakımlarını biz merkezlerde nasıl yapıyoruz? Evet, danışanımız bize geldiğinde ilk önce kişiyle bir konsültasyon yapıyoruz. Leke için danışan kişinin cildinde leke problemi çok büyük ise muhakkak şu konuyu sorguluyor oluyoruz kendisine. Daha öncesinde herhangi bir merkezde ya da klinikte ya da evde kendi başınıza uygulamış olduğunuz bir protokol var mı? Yani evde kişiler işte pirinç maskesi yapıyorlar, patatesin işte nişastasını çıkartıyorlar, cildim beyazlasın diye bir dünya hani bitkisel de çözüm üretmeye çalışıyorlar. Lekeyi iyileştireceğim derken, bir noktayı iyileştireceğim derken daha büyük problemleri ortaya çıkarabiliyorlar. Bunu da soruyoruz. Evde yaptığınız bir şey var mı dahi kısmına giriyoruz. Ya da daha önce merkezden bir hizmet aldınız mı diye. Burada bizim leke çalışabilmemiz için bu konsültasyonu muhakkak yapmamız gerekiyor. Lekeli ciltte dahi ilk önce leke çalışmadan önce cildi derinlemesine muhakkak temizliyoruz. Ya klasik cilt bakımı ile yapıyoruz bu işlemi ya da Amerikan cilt bakımı dediğimiz altı aşamadan protokolü oluşan bir bakımla yapıyoruz. Cildi temizledikten, arındırdıktan sonra problem olan bölgeye, özellikle lekenin olmuş olduğu bölgeye melanin baskılayıcı serumlarla çalışmamızı yapıyoruz. Çalışma yaklaşık otuz otuz beş dakika sürüyor. Devamında cildi soğutucu maskeyle kapatıyoruz. Maskeyi ciltte dinlendirdikten sonra kişi muhafaza edebilecek durumda ise eğer cildine uygun olan maskeyi eve saklaması için, buzdolabı kapağını saklaması için kişiye teslim ediyoruz.
Eğer ki direkt eve geçmiyorsa kişi, maskeyi kesinlikle vermiyoruz. Evde yapması gereken protokoller var kişinin. Yapması gerekenler nelerdir? Tabii ki gün arasında en az üç defa güneş kremiyle cildini koruyacak. Bunun haricinde leke bakımı yaptıran kişinin geniş yelpazesi olan şapka kullanması ya da set şeklinde şapka kullanmasını, gün arasında dışarıya çıkarken göz çevresini dahi kapatmasını istiyoruz. Bizim önerimiz yoğun lekeli olan kişilerde Eylül ayını beklemeleri, eğer ki minimal ya da doğum lekesi varsa sadece melanin baskılayıcı yapıyorsak eğer Ağustos'ta bile yaparız diyoruz. Ama sokağa çıkarken diyoruz kesinlikle cildinizi koruyor olacaksınız ve çok öğlen saatinde bir ile üç arasında güneş altında maruz kalmaması yönünde kişileri uyarıyoruz. Evet, bu protokolü yaptıktan sonra kişiyi normalde leke bakımına üç seans çağırıyoruz biz. İlk seansı yaptırdıktan sonra üç hafta sonrasında kişiyi ikinci seansa çağırıyoruz. İlavesinde bir ay sonrasında üçüncü seansa çağırıyoruz. Ve bu süreci kontrollü bir şekilde bizim yönlendirmemiz dahilinde ilerletmelerini istiyoruz. Devamında ilk çekilen fotoğrafla üç ay sonrası çekilen fotoğraf arasında ciddi bir iyileşme oranı bekliyoruz ve sonuç alıyoruz. Lakin bir tek sonuç alamadığımız konu doğum lekeleri. Eğer ki kişinin yüzünde doğum lekesi var ise, kahverengi bir görüntü var ise ya da kolunda sonradan oluşmamış bir leke ise bu, tabii ki doğum lekesinden bir sonuç alamıyoruz. Bizim sonuç almış olduğumuz leke bakımları sonradan güneşten ya da doğum ertesinde oluşan lekelerdir. Evet, bu üç seans protokolü belirledikten sonra diyebilirsiniz ki bunun sezonu ne zamandır? Az önce bahsettiğim gibi eğer ki mevcutu baskılamak istiyorsak, yani mevcutta çiliniz var, mevcutta lekeniz var, muhakkak yaz öncesi hatta yaz ortasında baskılayıcı melanini, yani lekenin yüzeye çıkmaması için kontrol altında tutmak için asıl zaman bu zaman. Kontrol altında tutmamız için melanin baskılayıcı yapmamız süreç, gereken süreçler asıl yaz aylarıdır. Eğer ki denizde, havuzda, güneşte oluşan mevcutta yeni bir lekeniz varsa muhakkak onu yaz sonuna saklayın diyorum. Var olanı korumak için de bu mevsimde güven altında herhangi bir kanama olmadan, herhangi bir soyma işlemi olmadan lekenizi baskılıyor ve kontrol altına alabiliyoruz. Evet, leke işleminde melanin baskılamadan bahsettik. Bunun haricinde black peel dediğimiz işlem var. İnce çizgilerinizi açıyor, minimal oluşan lekelerinizi gidermiş oluyor.
Aynı zamanda gözeneklerinizi küçültürken cildinizin sebumunu, yani cildinizin üretmiş olduğu yağın dengelenmesini sağlamış oluyor. Tıkalı olan gözenekler cilt bakımında temizlendikten sonra black peel dediğimiz işlem yapıldığında zemindeki siyah noktaların oluşumu bile giderilmiş oluyor. Kesinlikle çok konforlu bir işlemdir. Herhangi bir zararı yoktur. Lekenin, oluşan lekenin giderilmesini sağlayan bir işlemdir. Minimal olan yüzeydekini bir nevi yüzeydeki minnak taze oluşmuş lekeleri giderme işlemine yarar. Evet, şimdi leke çalışması yaparken araya kombin işlemler de koyuyoruz hanımlar beyler. Kombin işlemler dediğimiz leke çalışması yapıldığında ciltte kuruma oluyor. İçten gelen bir kuruluk oluyor. Leke işlemleri, lekeye yönelik melanin baskılayıcı işlemler ya da lekeyi giderici işlemler ciltte kuruluk yaptığı için aralara hyaluronik yüklemesi, nem yüklemesi, yani nem bombası dediğimiz işlemi yapıyoruz. Cildi alttan ne kadar nemlendirirsek bizler hem lekenin kalıcı olarak baskılanması, leke bu arada hiçbir zaman için soyulup atılmaz, leke hep baskılanır, bilginiz olsun. Leke kontrol altında tutulabilen bir işlemdir. Cildi ne kadar nemlendirirsek hem bizim başarı oranımız hem de sizin cildinizi lekesiz görme oranınız o kadar yukarıya çıkmış oluyor. Eğer ki dengeli bir şekilde sonuç almak istiyorsak hem leke bakımınızı, melanin baskılayıcınızı ya da bilek peelinginizi ya da gold bakımınızı yaparken aralara nem bombası dediğimiz işlemi yaparsak eğer başarı oranımız yüzde yetmiş ila seksenden neredeyse yüzde yüze çıkmış oluyor. Hem cildiniz neme doyarken hem de lekeleriniz ciddi anlamda gitmiş oluyor. Evet, leke bakımı yaparken, yani yaptırırken bizde ya da bir başka noktada, bir başka merkezde cildinize iyi gelsin diye evde dışarıdan almış olduğunuz kozmetik ürünleri kesinlikle ama kesinlikle kullanmamanızı söylüyoruz. Sebebi de şu: cildinize biz bir protokol uygularken sizin evde yapmış olduğunuz ürünlerle daha verimli sonuç değil, daha eksi sonuca cildiniz dönüşebilir. Bu yüzden leke protokolü yaptırırken kesinlikle ama kesinlikle uzmanınıza danışmadan herhangi bir kozmetik ürünü ya da herhangi bir bitkisel de olsun bir karışımı cildinize sürmemeniz gerekiyor. Çünkü cildinizi biz savunma altına alıyoruz, biz koruma altına alıyoruz. Periyotta belirleyen kişiler biz uzmanlar olmuş oluyoruz. Evet, uzmanınıza güvenin ve kesinlikle uzmanınızın belirlemiş olduğu periyottan çıkmayın hanımlar beyler.
Evet, bugün sizlere leke bakımı hakkında bilgi verdim. Periyotlar hakkında minimal bahsetmiş oldum. Hepinize keyifli, sağlıklı, enerjisi yüksek bir gün diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.